HDP lideri Selahattin Demirtaş, IŞİD işbirliği AK Parti'nin başına çok daha büyük belalar getirebilir. Türkiye'de çok sayıda IŞİD hücresi olduğu konuşuluyor, söyleniyor. IŞİD'in seçim öncesi Türkiye'den suikast eylemlerine yönelebileceğini iddia etti.
Ya IŞİD korkusu insanların bir kısmını adeta delirtti ya. Yani rüyalarına giriyor, kabus oluyor, halüsinasyonlar görüyor. Şimdi Selahattin Hoca'yı da acayip ürkütmüşler benim gördüğüm. Türkiye'de hücre mücre böyle yok, hücre zarı falan öyle bir olay yok. Yani IŞİD'in Türkiye'de ne işi var ya? O rahatça hareket edeceği alana gider. Suikast için ayrıca öyle bir yapılanmaya da ihtiyacı yok. Bir de suikastin ona ne faydası olacak? Kime ne suikast yapacak? Ne kazanacak yani? Boş yere korku içinde yaşamaz. Yani IŞİD ona ilişmez. Ama dışarıdaki PKK'lılara ilişir ve ilişecek. Hepsini doğrayacak söyleyeyim. Yani teker teker her günde doğruyorlar, doğramaya devam edecekler. Akıllarını başlarına alsınlar. Bu tabanca, tüfek, silah işlerinden vazgeçsinler. Terörden, anarşiden vazgeçsinler PKK'lılar. Selahattin Hoca da aracı olsun, onlara söylesin. Bak bir tane bırakmayacaklar, alayını doğrayacaklar, hazırlık yapıyorlar. Kobani, Kobani. Ya Kobani onlar onlara bıraktı. Çünkü orası enkaz yığını halinde. Eksi 5 derece, 4 derece adam orada niye dursun ya? Bina yok, hiçbir şey yok, hayat yok, yiyecek yok. Sen oraya bir yiyecek yığ, malzeme yığ. Bak bakalım IŞİD geliyor mu, gelmiyor mu? Hallaç pamuğuna çevirir anında. Ama sen orada sadece beton bırakmışsın. Betonu ne yapsın IŞİD? Çeker gider. Değil mi? Yani kediye ciğer verirsen gelir. Hiçbir şey vermezsen gelmez yani. O da korkmasın, onu kimse kesip doğramaz Selahattin'in. Rahat olsun.